Evet canlarım, dostlarım, değerli izleyicilerim ve kıymetli büyüklerim. Bugün sizin için çok güzel bir türkü hazırladım, ezberledim ama türküye geçmeden önce bir konuğum var. İşte yanımda gördüğünüz kardeşim, nasılsın?
İyiyim.
Nasılsın? Hayat nasıl? Abi gel biraz da içine oturmuşsun.
Güzel.
Ben biraz düzgün otur böyle. Heh. Bana kameraya bakacaksın. Heh. Anlat bakalım nasılsın? Ama kameranın da bu sefer de içine girdik. Gel geri gel biraz. Gel bakayım geri. Aferin. Ben de biraz kendimi böyle bir düzeltmem gerekiyor. Heh. Tamam. Nasılsın?
İyiyim.
Hayat nasıl?
Güzel gidiyor.
Güzel gidiyor. Peki ya benim videolarımı beğeniyor musun?
Beğeniyorum. Çok güzel şarkılar söyleyecek.
Aa, ciddi misin?
Evet.
Ay teşekkür ediyorum. O senin güzel yüreğindir. Peki ya bu sefer ne söyleyeceğiz? Daha doğrusu ben ne söyleyeceğim?
Uyan güzel.
Yok, Uyan Güzel değil. Ben Yollar Gide Gide türküsünü söyleyeceğim.
Aa, onu söyle tamam.
Sen Uyan Güzel'i tekrardan söylemek istiyor musun?
İstiyorum.
Söyle bakayım.
Uyan güzel, aç gözünü, dinle ağasının sesini.
Hiç de yok demiyor.
Uyan güzel, aç gözünü, dinle ağasının sesini.
Bitti.
Bitti.
Ya bu muhteşem muhteşem de ağzına, yüreğine, kalbine sağlık. Ben de o zaman hemen türkümüze geçelim.
Teşekkür ederim.
Ne diyorsun?
Tamam.
Geçelim mi?
Geçelim.
Tamam o zaman. O zaman hemen videomuza geçelim.
Evet.
Yollar seni gide gide usandım. Yollar seni gide gide usandım. Ayağıma diken battı, gül sandım. Diyor yürü de zalimin kızı. Ayağıma diken battı, gül sandım. Diyor yürü de zalimin kızı. Ben de seni bir vefalı yar sandım. Ben de seni bir vefalı yar sandım. Digidenin kızı senden yar olmaz. Esti acı poyraz ayırdı bizi. Digidinin kızı senden yar olmaz. Esti acı poyraz ayırdı bizi.
Yollar seni gide gide usandım. Yollar seni gide gide usandım. Ayağıma diken battı gül sandım. Yürü yürü de zalimin kızı. Ben de seni bir vefalı yar sandım. Ben de seni bir vefalı yar sandım. De gidenin kızı senden yar olmaz. Esti acı poyraz ayırdı bizi. Digidinin kızı senden yar olmaz. Esti acı poyraz ayırdı bizi. Evet canlar, dostlar, değerli izleyicilerim ve kıymetli büyüklerim. Bir videonun daha sonuna geldik. Nasıldı? Nasıl söyledim türküyü?
Güzel söyledim vallahi. Sana helal olsun. Ağzına sağlık diye.
Çok teşekkür ediyorum. İnşallah değerli izleyicilerim de beğenmiştir benim söylediğim güzel naçizane türküyü. Ne diyoruz? Hepinizi ama hepinizi canı gönülden, kalbimden ve yüreğimizden seviyoruz. Ne diyorduk? Video bitince denir ya, ne diyorduk?
Ne diyor? Ne diyorduk?
Ne diyorduk acaba? Videonun sonunda acaba ne diyorduk? Hadi bakalım, hadi bul. Hadi bakalım ne diyorduk videonun sonunda? Düşün, düşün, düşün.
Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Ya abisine çekmiş, abisine çekmiş. Evet söyle.
Sizi çok seviyorum. Takipte kalın.
Ben duymadım, tekrardan söyle.
Evet arkadaşlar, bu yüzden sonuna geldik.
Sesini yükselt ama ses.
Abone olmayı, like atmayı, bildirim atmayı unutmayın. Ona ben çok seviyorum. Takipte kalın. Bay bay.
Ve tabii ki de bu videoyu paylaşmayı unutmayın. Söylemek istediğim başka bir şey var mı?
Var.
Söyle o zaman. <clears throat>
Şimdi ben ne şarkı söylesem acaba?
Şarkı mı söyleyeceğim?
Evet.
Ama video bitti. Bu videonun sonu.
Ha, o da sonra. Hep sonundan çek.
Tamam, söylemek istiyorsan söyle. Tabii tabii. Söyle tabii, ben dinliyorum.
Kalbim vardı ya. Ne de o şarkı?
Neydi o şarkı? Hangi şarkı? Kalbim.
Yandırdın kalbimi aman.
Evet, Onu söyle.
Ha, tamam. Sen mi söyleyeceksin?
Evet.
Tamam, söyle hadi bakayım.
Yandırdım kalbini aha, ey saç dayı keman, ey bu dert beni bitir. Yandırdım kalbini aha, ey saç dayı keman, ey bu dert beni bitir. Bu kadar.
Tamam, bu şarkı benim de gerçekten çok sevdiğim bir şarkı. Ben de bir söyleyeyim mi?
Sana.
Teşekkür ediyorum bu şarkıyı bana hatırlattığın için. Uzun zamandır da söylemiyordum. Ben de bildiğim kısımdan bir gideyim bakayım. Ne olacak? <clears throat> Yandırdın kalbimi aman, ey kaşları keman, bu derdime inan yar. Sensiz yaşayabilmirem ey sevgili canan, bu derdime inan yar. Yandırdın kalbimi aman, ey kaşları keman, bu derdime inan yar. Sensiz yaşayabilmirem ey sevgili canan, bu aşkime inan yar. Güzelim yürekten bağlıyam sana, eziyet eder mi seven sevene? Güzelim yürekten bağlıyam sana, eziyet eder mi seven sevene? Yandırdın kalbimi aman, ey kaşları keman, bu derdime inan yar. Sensiz yaşayabilmirem ey sevgili canan, bu derdime inan yar. Güzel miydi?
Güzeldi.
Aa, senin
Ellerine sağlık ve ağzına sağlık.
İşte söylediğim için bu <clears throat> Yollar Seni Gide Gide türkü beni yorduğu için normalde ben sana daha güzel söylerdim. Ben yani inanıyorum.
Aynen. İnanıyorsun.
Sanki böyle yok böyle değermiş gibi. İnanıyor musun?
İnanıyorum.
Ben inanmıyorum. <laughs> Ben inanmıyorum. Tamam canlarım, dostlarım, değerli izleyicilerim ve kıymetli büyüklerim. Hepinizi ama hepinizi canı gönülden, kalbimden, yüreğimizden seviyoruz. Allah'a emanet olun. Rabbim yerlerin ve göklerin sahibi Rabbim sizi, sevdiklerinizi ve ailenizi kazalardan, belalardan, kötülüklerden, kötü insanlardan, en önemlisi kötü insanlardan inşallah korur. Rabbime emanet olun. Rabbim hiç kimseyi darda, sıkıntıda, hastane kapısında bırakmasın, düşürmesin. Kıymetli izleyicilerim.
Amin cümlemize.
Amin. İnşallah sizin için söylediğim naçizane güzel türküyü beğenmişsinizdir. Elimden geleni yaptım. Hıdır'ın da elinden bu kadar geliyor. Benim adım Hıdır.
Elimden gelen budur.
Evet. Evet, hadi bakayım, görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Abone olmayı, like etmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın.
Ah, bu videoyu paylaşmayı, bu videoyu paylaşmayı.
Takipte kalın. Takipte kalın ve paylaşmayı unutmayın.
Evet, paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Takipte kalın. Allah'a emanet olun.
Bye bye, takipte kalın. Bye bye.